Arkadaşlar hepinize iyi günler. Ben Bayram Hoca. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün en zor olanı yapacağız belki de. Bugün yüzdelik dilimleri puanlara göre tahmin edeceğiz. Nasıl tahmin edeceğiz? Arkadaşlar 2018 puanlarını elimize alacağız. 2019 puanlarımızı elimize alacağız ve ben buna arkadaşlar bir haftadır çalışmaya çalışıyorum. Yaklaşık 10.000 tane insan inceledim, 10.000 tane mesaj inceledim ve kaçlık dilimde var arkadaşlar, kaçlık dilime gelmiş olabilir ona baktım ve şu kanıya vardım arkadaşlar en sonunda. Bu videoyu çekmek için uzun zamandır bekliyorum. Yani net şeylerin, belgelerin gelmesini bekliyorum. Arkadaşlar buradaki meselemiz şu: 450'ye kadar %1'de kalacağını düşünüyorum. Ama bu 440 ile 415, 410 arasında müthiş bir sıkışma var. Bu 50 puan %1 oynayacaksa arkadaşlar altında her 7 puanda bir dilim oynayabilir. 10 puanla bir dilim oynayabilir. Yani mesele şu arkadaşlar: 430 alan %2,5'ta kalırsa 415 alan arkadaşlar %3,5'da %4 arasında kalabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani burada mesele şu. Yüzdelik diliminde her yıl daraldığını gördük arkadaşlar. Bazı okullar var her yıl yüzdelik dilimi daralmış. Yani ekmek her sene aslanın midesine biraz daha yerleşiyor. O yüzden bize ne düşüyor? Bize çalışmak düşüyor arkadaşlar. Çok da bunu ne bileyim yadırgamayın. Ailelerimiz bizim için elinden gelen her şeyi yapıyor. Unutmayın, tarih bize çok basit bir yük yüklemiş. Bu basit yük de arkadaşlar eğer 100 sene önce olsaydı, 100 sene önce arkadaşlar biz sizinle belki savaşacaktık Birinci Dünya Savaşlarına. Omuz omuza silah arkadaşı olacaktık. Tarihin bize yüklediği yük çok basit. Bana anlatmayı, sana da ders çalışmayı yüklemiş. Emin olun zor bir yük değil. Emin olun yapabileceksiniz. Üreten, başaran, kendine güvenen bir Türkiye için arkadaşlar çalışmamız lazım her alanda. Yani yapamadım hocam deyip vazgeçmek yok. Asla ne yapıyoruz? Arkadaşlar daha hiçbir şey bitmedi. Unutmayın, unutmayın. Burada bir iki hata yaptıysan, yapabileceğin soruyu yapamadıysan belki bir okul aşağı kayarsın. Unutma, lisede bu hataya düşmezsin. Düştüğümüz hatalardan bahsedeceğim. Eğer lisede bu hataya düşersen, yani lisede yanlış yola saparsan, hayat bakımından, meslek bakımından belki hayatının hatasını yapabilirsin. Ama burada öyle bir şey yok. En fazla bir okul aşağı düşersin. Hiç üzülme. Üzülecek bir detay yok. Çalışmak var. Üzülmek yok arkadaşlar. Başlıyoruz. Kolay gelsin. Arkadaşlar hepinize iyi günler. Bugün farklı bir videoyla mı karşı karşıyayız? Bugün yüzdelik dilim nasıl hesaplanır? Biz neredeyiz acaba? Ben 500 aldım hocam, ben 300 aldım hocam. Biz neredeyiz hocam? Yani bu yüzdelik dilimleri tahmin etmeye çalışacağız. Zor bir tahmin mi? Evet arkadaşlar, zor bir tahmin. Çünkü neden? Arkadaşlar bilemeyiz. Neden? 1 milyon 800 bin insanın kaç tanesinin ilk 18 bine girdiği, kaç net arasında kalacağı, kaç puanlık dilim arasında kalacağı. Tabii ki zor bir tahmin mi? Elbette zor bir tahmin. Yanılma payı olacak mı? Olabilir arkadaşlar ama biz ne yapacağız? Geçmiş yılların verilerine dayanarak yine bir tahmin yapmaya çalışacağız. Şimdi yüzdelik dilim nedir arkadaşlar? Şimdi şunu anlatmaya çalışayım. Sınava giren kaç kişi var? Normalde 1 milyon 200 bin kişiydi. Bu yıl 1 milyon 800 bin kişilik bir arkadaşlar ne var? Yüzdelik dilim var. Bu da ne demektir arkadaşlar? Bu sınava giren o ilk 18 bin kişi yüzdelik birlik dilimde olacak. Yani 18 bine kadar %1'deyiz arkadaşlar.
Sonraki 18.000 %2'ye gelecek. Yani 36.000'e kadar girdiyseniz arkadaşlar %2'desiniz. 54.000'e kadar girdiyseniz %3'te. 72.000'e kadar girdiyseniz %4'te, 90.000'e kadar girdiyseniz %5'lik dilimdesiniz. Yani fen liseleri arkadaşlar genellikle ilk 100.000 öğrenciyi alır. Yani bu meseleden dolayı fen liselerinin kontenjanlarına bakın arkadaşlar. %5'in üzerini pek aşmaz. Tabii ki Anadolu'daki bazı illerimiz aşar. Arz talep meselesi, kontenjan meselesinden dolayı unutmayın. Ya mesela şunu iyi bilmek lazım. Hocam bu %5 nedir? Örnek veriyorum, sen Ankara'daysan, Ankara'da arkadaşlar 0 ile %5'lik dilim arasında ortalama her yıl 4332 kişi girer. Yani geçen senenin verileri arkadaşlar. Mesela İstanbul'daysan daha risklisin. Neden? Arkadaşlar 10.185 kişi 0 ile 5'lik dilim arasına girer. Mesela diyelim ki neredesin? İzmir'desin. İzmir'de 0 ile 5'lik dilim arasına giren arkadaşlar daha şanslı 2534 kişi vardır. Geçen seneye göre. Örnek veriyorum, Mersin'desin. 0 ile 5'lik dilim arasına giren 1251 kişi vardır arkadaşlar. Genellikle bir tane daha söyleyelim. Adana'yı söyleyelim. Adana'da arkadaşlar 0 ile 5'lik dilim arasına giren 1397 kişi vardır. Aklımda bir de çalıştığım yer var. Kırıkkale var arkadaşlar. Kırıkkale'de arkadaşlar yüzdelik dilimde 0 ile 5 arasında geçen sene 211 kişi girdi. Bu da şu demektir. Fen Lisesi'nin puanı, yani kontenjan 240'tı. 240'ın üzerinde, yani Fen Lisesi'ne girenler %6 ile 7 arasında arkadaşlar girebilirler demek bu da. Şimdi baktık arkadaşlar. Ben tek tek hesaplayayım. <clears throat> Geçen yıla baktığımızda arkadaşlar 500 puan ne yapardı? 2018'de 500 puan var mıydı? Vardı arkadaşlar. Tam 18 tane 500 puan vardı. Geçen sene kaç tane vardı? Tam 565 tane fen lisesi vardı. Arkadaşlar tabii ki duyumlar sadece. Bu yıl 265, yani 250-260 arasında fen lisesi olduğu söyleniyor arkadaşlar. Özür dilerim. Tamamen doğru yapan olduğu söyleniyor arkadaşlar. İnşallah öyledir. Hocam 490 puan. 2018 arkadaşlar bu dilimlerde çok puan yoktu. Bakın 495 puan 0.099 dilime girmiş. Yani burası nereye girer arkadaşlar? Birçok fen lisesine girebilir. Arkadaşlar belki Galatasaray Lisesi'ne giremedi. Geri kalanına tamamen girdi. Eğer bunu nerede alsaydık? Bunu 2018'de alsaydık çok yüksek puandı. Bu yılda aldığımız zaman arkadaşlar unutmayın, belki Galatasaray Lisesi'ne girmez. Geri kalan liselere girecektir. Örnek veriyorum, buraya bir lise yazmam gerekiyorsa arkadaşlar Ankara Fen Lisesi'ni ben net yazabilirim. Hocam neden net yazabilirsin? 0012 ile aldı. Ya bakarsak yüzdelik dilime zaten yani altında kalıyor. Net girebilir. Şimdi 482'ye baktık arkadaşlar. 482 0.85'lik dilimde. Burada öyle bir puan almamıştı 480 dilimlerde. Ama şunu düşünün. Bu yıl 482 aldıysan sen mutlaka 0.50'nin altında olacaksın. 0.30 olabilir, 0.40 olabilir. Ben bunu 0.40 diye alayım arkadaşlar. Bunun altında muhtemelen olacaksın.
477 aldıysan, 477 aldıysan şayet bu 477 ne yapacak? 477 muhtemelen tabii ki bunun üzerinde olacak arkadaşlar. Bu da 0.50 olabilir mi? Kesinlikle. Belki o kadar bile inmez. 0.45 0.50 arasında bunu yerleştirebiliriz. Net olalım, 0.45 0.50 yazabiliriz gönül rahatlığıyla. Şimdi şuraya bakıyoruz. 468 puan. Bakın 2018'de 0.08'miş. Bu ne demek hocam? Arkadaşlar bu 0.08 Ankara Fen Lisesi'nin geldiğinin göstergesi. Yani net bir şekilde. Buraya bakarsak 0.09 yani 468 495 neredeyse 28-30 puanlık bir oynama var. Yani 30 puan net fark var. Çünkü bu daha yüksek dikkat edersek. Ama 2019'da durum tam tersine dönmüş. 2019'da bizim 468'imiz 2.18'lik dilime girmiş. Bu yıl böyle bir puan alırsanız %50 ile 60 arasında 0.50 0.60 arasında arkadaşlar oynayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi 460, yani 460 2018'de 0.14'teyken 2019'da 2.88. Arkadaşlar ben şunu düşünüyorum. 450'ye kadar gelen dilim %1'lik dilimin içinde kalacak. Ben burada çok fazla sıkışma olmasını beklemiyorum. Yani buraya 0.70 0.80 diyebiliriz. Ya bu arada meselemiz şu. 450 puan civarında arkadaşlar. 450 puan civarında ben bunun %1'lik dilim arasında kalacağını düşünüyorum. Ya 2018 kadar mutlaka inmeyecektir. Yani ben 0.28'e düşeceğini düşünmüyorum ama yani 2018 2019 gibi de olmaz. %1'lik dilim buraya kadar sarkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi mesele nerede? Hocam belki şurada da mesele yok. 443'te mesele yok. Neden mesele yok? Çünkü burası da arkadaşlar örnek veriyorum 1.2 olabilir ama şuradan itibaren arkadaşlar şu puanlar arasında müthiş bir sıkışma olacak. Burada yüzdelik dilimler çok oynayacak. Niye? Ya gelen mesajlarda çok teşekkür ediyorum. O kadar çok mesaj geliyor ki yani okuyacağım, cevaplayacağım diye gerçekten elimden geleni yapıyorum ama yine de yetişemiyorum. Allah razı olsun ya ilginize. Ama bakın burada müthiş bir sıkışma var. Öğrenciler çok çalışıyor arkadaşlar. Geçen senelerden çok daha fazla çalışıyor ve bu çalışma şunu gösteriyor. Bize zor sorular var. Yapabilme durumu var. Yapabilme durumunda arkadaşlar ben 410 ile 420 ile 390 arasında 400 arasında müthiş bir sıkışma olacağını düşünüyorum. Bu da ne yapar? Bu da arkadaşlar yani çok kısa dilim, çok kısa puan dilimleri arasında yüzdelik dilimleri oynatabilir. Mesela ne olabilir? 430 ile 425 arasında belki bir dilim oynayacak. Yani 450'ye kadar %1 geldiysek burada belki %1'lik dilim oynayacak. Burada belki %2'lik dilim oynayacak gibi bir kavram olabilir. Yine biz emaneten yazalım. Arkadaşlar kesinlikle ne olur? Bu puan 434'te 1,5-2 arası olur diye biz yazalım arkadaşlar. 1,5 diye yazalım. Oynamayalım. Burada 425 alırsanız ben buraya kadar arkadaşlar 1,5-2 arasında %2'lik dilimin olacağını inanıyorum. Ben 415 civarına kadar %2,5, %3 arasında arkadaşlar oynayacağını tahmin ediyorum. %2 ile 3 arası diyelim.
Şunu düşünüyorum. Eğer 400 civarına gelirse bu puan, yani 400 %4'ün altına bence düşmez arkadaşlar. %5 diyelim yine de biz. Çok uzatmayalım. Buna da %4 diyelim arkadaşlar bu araya. Buradan sonrası arkadaşlar çok yine oynayan sıkışma bölümleri. Sıkışma bölümlerinde ne olacak? Arkadaşlar 375 belki 12'ye çıkacak. Belki 9'da kalacak. Onu bilemeyiz. Ama buralarda ben birer dilimlik oynamaların olacağını düşünüyorum arkadaşlar. %6, 7, 8, 9 gibi bir oynama olacağını düşünüyorum. Yani buna göre kendimiz hesaplayabiliriz. Kabalama hata olabilir mi? Elbette olabilir. Yani şunu göreceğiz. 375 2018'deyken 5.05 iken 2019'da %18 dilime girmiş. Bu sene o kadar oynamayacak ama ne kadar? Diyelim ki %9'a kadar mutlaka arkadaşlar gevşeyecek. Mesela 4.30'a gelmiş 380 puan. 2018'de aldıysan güzel bir puan. Fen lisesine gidiyorsun. 380'le düşünebiliyor musun? Ama burada aldıysan burada Anadolu liselerinden yani birçoğuna gidemiyorsun. İşte problem burada. Burada %8'de kalacak belki. Yine de şunun iki katı olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah emeklerimizin karşılığı olan okulları alacağız arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.